Lozan Antlaşması'nın 100. yılı modern tarihin en önemli hukuki metinleri arasında yer alan Lozan Antlaşması 100. yılında dahi tartışılmaya devam ediliyor. Konda'nın araştırmasına göre vatandaşların %48'i Lozan Antlaşması'nda gizli maddeler olduğunu düşünüyor. Aynı soruyu bir de sokakta soracağız.
Olsaydı zaten bu zamana kadar sanıyorum bir tanesi, yani sürekli olarak aynı tür insanlar, aynı siyasi görüşteki insanlar başa gelmedi ki. Her iki taraftan da ya da üç taraftan da ne taraftan ne kadar fikir varsa bir sürü hükümet değişti. Mutlaka bunlar açıklanırdı. Veyahut da şöyle bir şey olabilir. Öyle ciddi bir devlet sırrıdır ki hiçbirimiz hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Lozan Antlaşması yanılmıyorsam 2023'te bitmiş olması lazım ki gizlilik illaki vardır. Petrol ne de ona benzer şeyler çıkartma yasağı vardı. Zamanında imzalamışlardı galiba. Borç üzerinden Türkiye kendi çıkarlarını hani şey yapamıyordu. Yani nasıl desem kar haline getiremiyordu. İşte yaklaşık günde 200 bin varil petrol çıkarttıklarını biliyorum. Hani takip ediyorum daha doğrusu.
Bence vardır. Her ülkenin gizliliği vardır. Ülkeler biliyorsunuz ki 100 yıl öncesinin programını yaparlar. Özellikle Amerika.
Ben ham petrol sondajda 6 yıl çalıştım. Adıyaman'da, Diyarbakır'da. Yok öyle bir şey. Sen paran varsa çıkarıyorsun. Kuyuyu kapatıyorlarmış, yalan. Ya masraf ediyorsun siz. Binlerce metre deliyorsun. Hiç bırakır mısın orada? Asla. Az olunca mecburen kapatıyor. Adam onu üretimine yaptığı masrafa değmiyor.
Şimdiye kadar eğer öyle bir şey olsaydı zaten devlet arşivleri ve anlaşmalar gibi uluslararası anlaşmalar her şey ortaya gün yüzüne çıkardı. Bence bunlar halk arasında uydurulan spekülasyonlar. Ha, beklentim var mı? Var. Yalan değil. Olsun ister miyim? İsterim. Kazançlarımızla beraber kaybettiklerimiz de var. İleriki süreçte hangisinin daha karlı olduğunu gösterecek zamandır.
Valla bence yani hayal ürünü bir şey. Bu zamana kadar olsaydı devletimiz bunu açıklardı. Zannetmiyorum böyle bir şey olacağını.
Tahminim vardır. Bilmiyorum ki tam. Bunun açıklanması gerekiyor aslında. Var mı yok mu halka?